Oklavadan merhabalar, magma pasta. Bol çikolata soslu, enfes. Geçelim tarifine. Bir tencereye 1, 2, 3, 4, 5, 6 su bardağı soğuk sütü koydum. Ardından 2 paket pudingim vardı. Birisi çikolata parçacıklı, ötekisi normal kakaolu puding. Tarifine göre hazırladım. Çırptıktan sonra ocağın altını açtım ve karıştıra karıştıra pişirdim. Şimdi gelelim çikolata sosuna. 1 paket çikolata sosu, 1,5 su bardağı süt. Onu da karıştırarak pişirdikten sonra soğumaya aldım. Biraz ısı çıktıktan sonra çikolatalı pudingimi bir cam kasenin içerisine aldım ve ilk ısısı çıkması için biraz beklettim. Çırpa çırpa sıcaklığını aldım gördüğünüz gibi. Ardından 3 paket karışık beyaz bisküvilerden vardı. İsterseniz kakaolu bisküvi de kullanabilirsiniz. 3 paket olmasına dikkat edin. Rondonun içine koyup hepsini güzelce çektim, un haline getirdim. Ardından ilk ısısı çıkmış olan pudingimin içerisine bir çırpma teliyle güzelce ne yedirdim. Muhteşem bir lezzet, tavsiye ederim, yapın. Çırpma teliyle karıştırdıktan sonra kıvamlı bir hale alması için el blenderiyle güzelce ne blenderdan geçirdim. Akışkan bir kıvamı alıyor o zaman, gördüğünüz gibi. Kepçeyle de şöyle göstereyim. Ve büyük boy yuvarlak borcamımı suyla çalkaladıktan sonra harcı borcamın içerisine boşaltıp şöyle kepçenin sırtıyla düzelttim ve 1 saat kadar soğumaya bıraktım. Ardından 1 adet pasta kreması ve 1 adet krem şantiyi 1,5 su bardağı ile güzelce soğuk sütle çırptım. Hatta 2 su bardağı diyelim çünkü biraz akışkan olması gerekiyor krem şantinin ve pasta kremasının birlikte. Onu da güzelce mikserle çırptıktan sonra soğumaya bıraktım buzdolabına. Ve şimdi geçelim sunumuna. Magmamız soğudu. Üzerine krem şantiyi boşaltıyorum ve bir kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Komple her tarafını saracak şekilde kaşığın sırtıyla, daha sonra kendi yapmış olduğum düzeltici ile güzelce düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi daha önceki videomda da paylaşmıştım sizlerle. Şimdi soğutmuş olduğum çikolata sosunu üzerine döküyorum komple. Ve tekrar komple çikolata sosu her tarafına gelecek şekilde hem çalkalayarak hem de spatula ile düzeltmeye çalıştım. Ve magma görüntüleri de var içerisinde ve bol Hindistan cevizi döküyorum üzerine arkadaşlar. Bir damak çatlatan, inanın tarif edemem lezzetini. Ve krem şantiden biraz kendi yapmış olduğum sıkma torbasına koymuştum. 4-5 yemek kaşığı kadar. Ve onlarla da kenarlarına şöyle ufak ufak sıkımlarla süsledim. Gördüğünüz gibi. Bu kendi yapmış olduğum sıkma uçları çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Videolarımı izleyin. Ve ardından bol kakao tozu serptim üzerine magma pastanın. Görüyorsunuz, serpiyorum şu an bir süzgü yardımıyla. Ve ardından tekrar bu yapmış olduğum magma pastayı buzdolabında 1 saat kadar daha dinlendiriyorum.
Koca bir borcam tepsi magma pasta. Bol çikolata soslu ve akışkan. Geçelim sunuma. Görüyor musunuz şu akışkanlığı? İster kare kesin, ister üçgen kesin, isterseniz kaşıkla alın tabağa, kaşık kaşık koyun. Kaşıkla yemenizi tavsiye ederim. Bir damlasını bile ziyan etmeyeceksiniz biliyorum. Spatula ile şöyle magma pastamdan aldım. Tabağa koydum. Görüyor musunuz nasıl akışkan? Ve kaşıkla doku testine geçelim. Bakın. Enfes oluyor. İnanamayacaksınız. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Beni takibi devam edin. Daha çok tariflerim var sizlerle paylaşacak.